Evet arkadaşlar, geçici tablolar konusunda bir tabloyu 2 diyez ifadesiyle belleğe geçici olarak kopyalamayı inceleyeceğiz. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bir önceki dersimizde bu ifadenin ismini bilmiyorum demiştim. Halbuki internetten baktım. Adı diyezmiş. Yani anımsamamışım. Daha doğrusu önceden biliyordum. Şimdi bir önceki dersimizi izlerseniz eğer geçici tabloları tek diyez ifadesiyle oluşturuyorduk. Şimdiki dersimizde 2 diyez ifadesiyle oluşturup tek ile oluşturulan arasındaki farkı karşılaştıracağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gene personeller tablosunu geçici tablo olarak kullanacağız. Ve burada tek fark 2 diyez kullanmamız. Bunu bu şekilde oluşturduğum zaman görüldüğü üzere belleğe ilgili tablomuz geçici olarak oluşturuldu. Hatta şöyle tables kısmını refreshlediğim zaman ilgili tabloyla alakalı herhangi bir kopya var mı? Yok. Haliyle belleğe oluşturuldu. Hatta şuradan select yıldız from çift diyez kullandığımız zaman ilgili geçici tablomuzu da görebiliyoruz. Haliyle bellekteki geçici tablomuzu bu şekilde sorgulayabiliyoruz. Ve üzerinde insert, delete, update gibi işlemleri bu şekilde uygulayabiliyoruz. Hatta şöyle bir daha sorgulayalım. Yapmış olduğumuz işlemleri burada görüyorsunuz. Tek dikkat etmemiz gereken nokta, geçici tablomuz 2 diyez ile oluşturulduğu için yapılacak bütün işlemler 2 diyez ile geçici tabloya ulaşmamız gerektiriyor. Şimdi tek diyez ile farkı nedir? Buna bakalım. 2 diyez ile oluşturulan tablo o an SQL Server'da oturum açmış kişinin sunucu belleğinde oluşur. Tamam. Birinci ilk dersimizdeki tek diyezli konuda da çalışmamızda da aynı şekilde bu özellik vardı. Yani burada bir değişiklik yok. İkincisine bakalım. Bu tabloyu oturum açan şahıs ve onun SQL Server'ına dışarıdan ulaşan üçüncü şahıslar kullanabilir. Öncekinde yani tek diyezli geçici tabloda bu tabloyu, yani tek diyezli geçici tabloyu oluşturan oturum açan şahıs kullanabiliyorken 2 diyezli de onun SQL Server'ına dışarıdan ulaşan üçüncü şahıslar da kullanabiliyor. Aradaki fark bu. Eğer oturum açan şahıs SQL Server'dan disconnect olduysa bu tablo bellekten siliniyor. Haliyle kimse ulaşamıyor. Bunun dışında diğer bütün özellikleri tek diyez ile oluşturulan tablo ile aynı olmaktadır. Tek fark, tek diyezde o tabloyu oturum açan şahıs kullanırken çift diyezde o tabloyu oturum açan şahıs ve o şahsın SQL Server'ına dışarıdan ulaşan üçüncü şahıslar kullanabiliyor. Tek fark bu arkadaşlar. Onun için tek ya da çift diyezli kullanımı buradaki ihtiyaca nazaran belirleyeceksiniz. Sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın.